Yok. Kadir abi arabaya gelir.
10.000 OC.
Kaç bin bu?
Edoş çıkacakmış, sen gel.
10.000 bin. 10.000 bin.
Ne? Kalp var bende, kalbim.
Tamam canım benim, görüşürüz.
Kalbim. Kalbim tuttu.
Görüşürüz.
Sıkışmasın abi kalbin. <laughs> Görüşürüz.
10.000. UC.
O.
Duydum Kadir abi, en iyi fanınım ben senin abim.
Duydum. Kalbim tuttu benim. Dur şimdi bir şey anlamıyorum.
Aman dur abim. Ne? Dur sakin ol.
Barış şimdi konuş.
Sesim geliyor mu?
Yok.
He, tamam, geliyor.
<laughs> Dün ne yaptınız ya?
Abi Barış'ın sesi size geliyor mu? Sesi?
Evet.
Dalga mı geçiyorsunuz abi? Bende gözükmüyor.
Gözükmüyor olabilir.
Lan çocuğa yazık artık, yapma ya.
Sinan abi beni sildin mi yoksa hayatından?
Şimdi bir dakika arkadaşlar.
Duyma, duyma.
Vallahi billahi lan Kur'an çarpsın sesi gelmiyor bana.
Sen şey yap. Çıktı girdi yap bir.
Allah Allah.
Allah Allah. Bir dakika ya.
Çocuk çıktı girdi de. Sinan sen çık gir.
Ben
Tamam.
Duyma.
Şimdi geldi. Aa, niye alamıyorum ben?
Hadi bak. Kim? Niye?
Oy.
Yok, yok duymuyor. Naz abla.
Efendim ablacığım.
Ya şimdi sen abi duyuyor musun?
Yo ben Discord'da değilim ki.
Ha, tamam duymuyorum.
Siz hepiniz Discord'da mısınız?
Tamam.
Ne diyor lan yine o benim arkamdan?
Bir şey demiyorum. Ne diyor ki Naz nasıl bir iyi bir insan diyor. Onun gibi iyi bir insan yok diyor.
Biliyorum canım. Biliyorum, sağ olun, teşekkür ederim.
Oy.
Ay,
Dün ne yaptınız dün gençler?
Dün ne yaptık abi? Ben dün geldim, bayağı sohbete dalmışız.
olabilir.
Saat 1.30'a 1'e kadar sohbet ettik. Birden sonra savaşa girdik. Gece 3'e kadar savaş oynadık. Savaştan sonra bir iki yerde Livik oynadık.
Hmm.
Ha, dün bayağı bir sohbet ettik abi ya. Oyun oynamadık açıkçası.
Konuş bakayım Barış.
Heh, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, tamam. Buradan kapattım.
Sinan'ın bana sesi gelmiyor.
Defol git ya.
Ne? <laughs>
Gelmiyor mu şimdi sesin Naza? Sorsanız abi.
Naz abla, Sinan abi sana sesi geliyor mu?
Diyor.
Heh.
He, tamam. Sen çık gir, sen de çık gir yap.
O zaman ona ben ne söylesem daha güzel bir şey söyle, tamam mı Naza? Onun burun kıllarını ağda yapayım ben. Onun suratını dağıtacağım.
Onun suratına ağda yapacağım. O kaşlarını yolacağım ben onun kaşlarını. Bu pislik var ya bu pislik. Bir bilsen nasıl bir insan. Söyle ona. Güzel şeyler söyle ama. <laughs> Barış.
Efendim.
Söylesene kız Naz'a. İyi şeyler söyle ama.
Duyuyor, rahat ol. Duyuyor, rahat ol.
Dua et ki Kadir abinin canlı yayındayız.
Hadi. <laughs>
Dua et.
Harbiden canlı yayındaymış. Az önce ben şaka yapmıştım abi. Ne zaman açtın?
Kadir abi canlı yayınındaki müsaade olursa bir izleyicilere bir şey söylemek istiyorum. İznin var mı?
Tabii siz canlı yayın izleyebiliyorsunuz mu?
Evet ben izliyorum.
Arkadaşlar şu Sinan şahısını gördüğünüz gibi ne kadar iğrenç, ne kadar laflarına maruz kaldığımı kendiniz görüyorsunuz. Yani lütfen beni destekleyin. Arkamda durun. Resmen iğrenç sözlere hapsoldum şu an.
Şu an milyonlar ayaklandı.
Ne kadar hayatımda iğrenç bir insansın sen ya. Hadi başlat da başlayalım oynaya.
Erkeğe şiddet var arkadaşlar burada. Naz ablanızı biliyorsunuz.
Ay, ay. Arkamda durun.
Aynen Kadir abi.
Hı.
Yayındayken kayık.
Senin ekranında bir kayma var. Aynen.
Kimde ne var?
Yayındaki ekranda.
Senin ekranda bir kayma var.
Evet, sola kayık değil mi?
Lan! Kim konuşuyor lan? Bir Arap konuşuyor. Ne diyorsun lan?
Dari.
Abi ekranı niye öyle yaptın? Tam büyütmedin.
Sinan dalga mı geçiyor?
Abi şu an ekranla oynuyorsun. Fark ediliyor.
Evet. Demek ki fark ettin. Sen de biliyorsun yani.
Canımın içi. Aya şu an yapamıyorum.
Getiriyorlar ne? Çay yaptım, oturuyorum.
Kadir abi 50 kişi var yanımızda. 50 kişi var.